Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben CİHAN. Bugün Ben tenin ikinci, ikinci bölümünü oynuyoruz. Kamera şöyle yapayım. İkinci bölümünü oynuyoruz. İkinci bölümünü oynuyoruz. İlk bölümüne like istediğim gelmiş sanırsam. Biz de şimdi ikinci bölümü yapıyoruz. İkinci bölümü bittikten sonra arkadaşlar bir sonraki eski oynadığım oyuna geçeceğiz. Sırayla hepsini yapacağım işte. Hadi şimdi ikinci bölümümüzün oynayışı. Ya ben oynayışı diyorum aslında, ben oynuyorum ama sanki başka birinden izliyormuş gibi oluyor. Hadi şimdi oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oynamaya geldik. Sen de birazcık sesini açayım. Kafada. Hadi başlayalım. Dur. Oy. Hayırdır birader? Ananı sikeyim. Bu benim şimdilik bir denemeydi. Zıplamıyor ananı sikeyim. Tuş basmıyor. En sevdiğim ateş uzaktan geçiriyor. Ana tuş basmıyor. Neymiş? Tut artık ya. Hayır. Hayır birader, gel kapışak. Bekle geliyorum. Allah. Allah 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 Allah. Oy düş düş düş. Lan zıplasana. Son gilos. Şarkı söyleme. Bak şuraya bir kaydedelim. Hayır şu. Var ya, havada karada pişiriyor. Balık. Somon balığı gibisin. Şunlar. Hayır. Bir de gelmiş koruyor bombalar. Salaklar size kalsın. Benim için banana. Göreceğiz. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Yani sessiz konuşuyorum. Yalnız. Hmm. Evet, çok. E, bir saniye. Arkadaşlar aksaklıktan dolayı çok özür dilerim. Annem çağırdı. Tek zorundaydım. Lütfen. Şimdi hemen geri devam edelim.
Ne, ne oluyor? Ben sana vuruyor mu? Ha? Ne yapıyorsun lan? Beni mi yiyorsun? Geldik geldik. Şunu şunu. Steve. Oğlum çok geriden başladık. Niye bu kadar geriden başladık? Şunu görüyor musun? Son anda kurtulduk. Ben kullan gitsin de bir dolsun. Böyle. Buradan bir şey kullanmamız gerekiyor. Vay kamil. Hemen zaten. Ateş topu, alev topu. Ananı satayım. Sen ne yapıyorsun baba? Ben bunu böylesem çok normal yani. Oğlum bu ne? Oo. Arkadan kaçmak işte. Oğlum ya. Bu çok güçlü. Aa. Öyle artık. Tamam. Büyük çıkacak. Allah. Tam çözdüm ben bunları. Tamam. Abi boş can. Hayır. We understand.
Hayır. Hayır. Ay tamam good. Tamam abi. Çok üzüldüm. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan şöyle iki tane ateş topu, alev topu. Şöyle vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz salak. Oğlum o ikiden bize nasıl oluyor? V'ye basıyoruz, gidiyoruz. Lan olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal polis. Hayırdır lan sen? Ne diyorsun lan? Sana var ya böyle böyle vuruyor. Abi abi abi. Hayır, çok büyük hata yapıyorum. Bunu ateş topuyla yeneceğiz. Başka bir türlü yenme şansımız yok. Şunları da bir doşlayabilsek. Allah cezanı vermeye. Bak şuraya. Oğlum bu ne ya? Hep son canla gidiyor. Ya şunu doşlayamıyorum ki. Hayır. Allah cezanı vermeye. Ya oğlum bana nasıl değiyor ya? <laughs> Hadi bu sefer yeneceğiz lan. Dur lan, dur dur, hop hop hop. Yanlış tuşlar elim. Hayır lan sen. Hayır. Dur lan. Atla aslanım. Dağıstan'a gidiyorum. Ya oğlum ya. Sinirlerim bozuldu ya. Şuna değil mi ilkine ya? Oğlum, boyun yetmiyor ya. Bozuk saat vermişler. Z'ye basmaya tuşum var zaten. Z'ye basmayan tuş nedir ya? Hadi bu ne yapıyoruz?
Oğlum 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 sana var ya ben şuradan bir vururum. Heh? Aha! Geçtik mi yoksa? Hadi. Hadi inşallah ilk defa oyunu bitireceğim. İlk defa bir de oyunu bitireceğim. Hadi inşallah. Haydi. İnşallah. İnşallah. Hadi. Allah belanı versin. Hayır. Oğlum dediği gibi tek attı. Ananın gözleri fara. Bugün ben oyunu bitireceğim. Hadi inşallah. Hadi vur. Hiçbir şey olmuyor. Hadi. Bugün bu oyun bitecek. Aslan gibi. Bu sefer bana yetişemeyeceksin. İzin vermeyeceğim. Zıplamıyor ki. Klavye bozuk. Bozuk klavyeyi vermişler bana. Bak bak bak. Gulu gulu gulu. Sen bana mı çıkarırsın ha? Bir kere daha bakayım da yetişemezsin. Ulan hemen şunu ver. Hadi bugün oyunu bitireceğiz. Dur, yıldırım gülleyi ver. Yandan da çok güzel. No. Buraya ver şunu. Tamam bitti. Oğlum yanlışa bastım. Ateş topu. Büyük baba! Dur. Büyük baba! Hayır! Hayır! Orada düşürülür mü be? Bugün bitirmek istiyorum bu oyunu. Hadi. Büyük baba! Dur.
Büyük baba! Muhteşem bir atlayış. Evet arkadaşlar, sonunda oyunu bitirdim. Yanlışlıkla kaydı durdurdum silmiştim. Oh. Yemin ediyorum rahatladım ya. Oh. Aha bak hiç burayı görmediydim. Hadi izleyelim hep birlikte. Sen kimsin ve kimin annesisin? Anam bu ne? Ay oyunu bitirmemiş. Anam isim Tokyo. Haydi ben. Kardeş yapma ya. Hacksin. Tamam anladım, hack gibi oynuyorum da. Nereden geldim? Buradan mı? Hoş. Bundan yerinde. Bro yapma ya. Hı, hı. No. Buradan geldik. Dedin bana, döndün bana. Allah cezanı vermesin. Balını yiyeyim senin. Efendim bir saniye. Arkadaşlar çok büyük aksilikler oldu. Kaybettik oyunu. Yani zaten annemin bir şey yok. Benim bunu yenme gibi bir şansım yok. Ya adaletsizliğe bak ya. Hayır. Sakın ha. Hoş. Şam yok. Gördük. Abi kükrediğinde bana dedi. Uzaktan buna böyle vuracağız. Sonra buradan gelecek. Hiç damage yemeden şöyle geçeceğiz. Arkasına şöyle iki tane tutacağız. Oğlum değmese ya. Aldım. Diyor. Bak arkadan. Hayır neydi ya? Ya atma onu ya. Allah belanı vermesin. Taktik bu. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Dur. Sana şuradan iki aduket aduket. Buraya çık. Sana hayır. Hmm.
Nasıl eğer? Çok adaletsiz. Hadi ya, bu bölümü bitirdim yazmak istiyorum. Hadi. Tamam. Arkadan sesler geliyor, özür dilerim. Gel lan buraya. Güneş misin? Ne zaman? Z'ye bastım. Yanlış mı? Z'ye değil. Taktik bu. Buraya çıkıyor. Abi özür dilerim. Biliyorsun beni, ben seni çok seviyorum. Vallahi seviyorum. Taktik bu, buraya geçiyor. Dur. Kükreme. Aduket. Aduket. Yok bulamam. Hayırdır lan? Buraya geçiyoruz. Taktik bu gençler. Dur, ateş topu. Hmm, son anda. Geçiyoruz buraya. Yemek yemeden çıkıyoruz. Ateş topu. Ateş topu. Oğlum, mutanta karşı beni oynatıyorlar ya. Lan vur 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 vur. Hayır. Hoşça. Olamaz olamaz. İşte bu kadar. Aduket. Aduket. Doktor Drakken her zaman beklerim dövüşe. İşte bu kadar be. Sonunda rahatladım. Hadi şimdi bitişe geçelim. Evet arkadaşlar, sonunda oyunu bitirmiş olduk. Çok mutlu oldum. İlk defa oyunu bitirdim. O T-Rex'in olduğunu bilmiyordum önceden. O, o yaratığı geçip bitiriyor sandıydım. Bilmiyordum. İlk defa gördüm. Ve sonunda da ben seni bitirdim. İşte bu. Sıradaki oyunumuz Wolverine. Wolverine'i bitireceğim. Bitirmeye çalışacağım. Çok yoruldum lan. Gözlerim acıyor. İki saattir falan oynuyorum. Kim bilir onun acısıyla nasıl uğraşacağız. Evet. Ama sizin için değerli arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu videoları çekerken çok uğraşıyorum. Arkadan özellikle çok sesler geliyor. Ailem biraz kızıyor. Ya çok durduğum zaman. O yüzden o sesleri birazcık azaltmaya çalışıyorum. Arkadaşlar benim bu şeylerime, e, editlerime veya uğraştıklarıma dolayı sizden birazcık like istiyorum. Sadece like atsanız yeter. Yani videoyu beğen, yani like atmasanız bile aşağı yorumlara videoyu beğendim yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben bunları sizin için yapıyorum. Sizin beğenmeniz, yani ben kendim için yapmıyorum yani. Ne para kazanmakla falan pek uğraşmak istemiyorum. Zaten istesem de kazanamam.
Belli bir görüntülenmeye ihtiyacım var. Onun resmini paylaştım ama çok para kazanmak için yapmadım. Yani YouTube'u ben ilgi odağı, ünlü bir olmak, tanınmak için yaptım. Yani para kazanmakla alakam bile olmaz. Ünlü olmak için, tanınmak için yani biri geldiğinde aa bu Selloy falan demesi için yaptım yani. Para hiç umurumda bile değil. İsterse beş milyon abonem olsun, on kuruş para kazanıyor, o bile yeter. Para kazanmak çok umurumda değil. Takipçimin artmasını istiyorum çünkü. Ve arkadaşlar bunun için kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.